Evet, çekmeyi en sevdiğim videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bavul hazırlıyoruz. Eğer yeniyseniz ben daha önce birkaç farklı bavul hazırlama videosu daha çekmiştim bu kanalda ve her videoda istisnasız bavul hazırlamayı ne kadar sevmediğime dair konuşuyorum. Ama gel gör ki günün sonunda sizinle birlikte bavul hazırlamayı o kadar seviyorum ki bu videoyu çekmeye bayılıyorum. Her seferinde bavul hazırlayacağım da diyorum ki yine bavul hazırlayacağım ama sonra diyorum ki bavulu hazırlayacağız birlikte sizinle. O yüzden bugün dediğim gibi çok mutluyum. Ve bavul hazırlamak demek seyahat demek. O yüzden şimdi sizden 2 saniye durup bir tahmin yazmanızı istiyorum yorumlara. Sizce bu seyahatim nereye? Bekliyorum, bekliyorum. Dırırır, yazın, yazın, yazın. Dırırır, söylüyorum. Gürcistan. Şu yüzden <laughs> Gürcistan. Şimdi Pegasus inanılmaz güzel indirimler yapıyor, tamam mı? Böyle 500-600 liraya, hatta bazen eğer yakalayabilirseniz 1-2 liraya yurt dışı bileti alabiliyorsunuz. Ama şöyle ufak bir sıkıntı var. Ben pasaport için başvurdum ama pasaportum hala gelmedi. Pasaport için başvuralı yaklaşık 3 ay oldu ama hala ortada yok ve ben bunun olacağını tahmin ettim. Çünkü çip kriziydi, işte zamlardan dolayı çok başvuruydu. Pasaportumun benim çok uzun süre gelmeyeceği belliydi. O yüzden kimlikle gidebileceğim bir yer olan Gürcistan'ı seçtim. Eğer bilmiyorsanız Gürcistan'a TC kimliğinizle girebilirsiniz. Bu da sizin aklınızda bulunsun. Ve bugün Gürcistan için bavul hazırlıyorum. Her videomda olduğu gibi yine son dakikaya bıraktım. Ve ben daha fazla konuşmadan hadi gelin bavul hazırlamaya başlayalım. Hiç yapmadığım şöyle bir liste hazırladım almam gerekenlere dair. Tabii ki ilk kıyafetlerle başlayacağız. Çünkü bavulda her zaman en fazla yer kaplayan şey kıyafetler. Artık görmeye şaşırmıyorsunuz biliyorum ama odam yine her zamanki gibi çok dağınık. Ve ne var biliyor musunuz? Şimdi ben ucuz bilet almaya çalıştığım için sürekli hiçbir zaman bagaj hakkı almıyorum. Yani her zaman bir tane sadece kabin bagajı hakkım oluyor. Normalde hep yazın seyahat ettiğim için bu o kadar sıkıntı olmuyordu. Çünkü crop falan ne kadar yer kaplayabilir ki? Ama şimdi kışın seyahat edeceğim ve yani almam gerekiyor işte hoodie'ler, pantolonlar, hepsi fazla yer kaplayan şeyler. O yüzden bugün gerçek bir struggle yaşayacağız buna istediğim her şeyi sığdırmaya çalışırken. Neyse ki çok fazla uzun süreliğine gitmiyorum. 5 günlüğüne gidiyorum sadece. Ancak kesin götüreceğim parça var, tamam mı? Ve bunlar yani çok kurtarıcı parçalar. Mesela bu kot. Tamam, bu her şekilde benimle birlikte geliyor. Bavulun içine attım gitti. Onun dışında şöyle bir tane deri pantolonum var. Yeni aldım bunu. Normalde ben deri pantolon giyen bir insan değildim. Ancak dedim ki neden 2023'te deri pantolon giyen bir insan olmayayım ve aldım. Ve işin ilginci gerçekten çok sıcak tutuyor. O yüzden mesela hava içlik giyecek kadar soğuk olmadığında ama düz pantolonla çıkamayacak kadar da sıcak olmadığında bunu giymek için bunu alacağım. Gürcistan'ın dağlarında hike yapmak istiyorum. O yüzden bir tane tight alacağız. Şöyle bir tane fitilli tight'ım var. Zamanında ucuza bulup 20, <laughs> yani 20 tane değil, 2 tane almıştım. Bir tanesi kayboldu ne hikmetse.
Giderken şöyle bir tane eşofman gibi ama güzel, hani şık da olunabilecek bir tane fitilli alt giyeyim diyorum. Düşünüyorum aslında giderken, şimdi bu bayağı hafif bir şey ve az yer kaplar. Bunun yerine daha yer kaplayacak bir pantolon giyip öyle mi gitsem? Ama diğer yandan yolculuk esnasında rahat olmak benim için çok önemli. Keşke hava biraz daha güzel olsaydı, şunu giyerdim. Bu çok rahat. <laughs> Neyse, şimdilik bu böyle bir kalsın. Bavul hazırlamanın bu yanını hiç sevmiyorum. Gerçekten beynim donuyor. Bir şeylerin hani bir an önce halletmem gerektiğini bilmek beni çok strese sokuyor. Asla yer kalacağını düşünmüyorum ama yer kalırsa planım ayakkabıları yanıma almak, botlarla da gitmek. Havanın yağmurlu olacağını biliyorum. Giderken ne giyeceğime bavulumda kalan ve kalmayan yere göre karar verme şeyinde bulundum. Güzel değilmiş. Şimdi aklımda birkaç tane kombin var. Birincisi bu deri pantolon. Üstüne yani aslında bunu görmeyeceksiniz. Bu daha çok içlik gibi <laughs> giyiyorum. Şöyle bir tane siyah bluz. Asıl bekleyin şimdi asıl parça için. Asıl parça. Annemin Lacoste kazağı. Zamanında bunu almışlar, tamam mı? Ve o kadar güzel bir yatırım ki bence bu. Dediğim gibi zaten annemin. Yani ben <laughs> zaten şu an böyle bir şey hayatta alamam yani. Almaya cesaret de edemem. Neyse, böyle bir şey ve bu çok sıcak tutuyor. İçine o şeyle çok seviyorum. Böyle. Bunu almayı düşünüyorum. Nasıl? Nasıl? Birinci kombinimiz bu. Deri pantolonun üstüne ikinci opsiyon olarak bir tane boğazlı siyah kazak almayı düşünüyorum. Bunumuz var, bu pantolonumuz var. Bunun üstüne ne giysem olur? Ne giysem olur? Ve şimdi şunu biliyorum, Ege hoodie giyecek. Ve bunun üstüne Ege'nin hoodie'leri de çok güzel olur. O yüzden bunun üstüne bir sadece şöyle bir tane pandalı tişörtüm var. Hoodie'lerimin içine giymek için bunu alacağım. Ve her zaman benim için şu opsiyon çok güzel bir his. Ege'den alabilirim. <laughs> Bu arada baktık, bizim Ege'yle aramızda tam 40 kilo fark var. 40 kilo. <laughs> Ege'yle ilk arkadaş olduğumuzda aramızda sadece 6 kilo fark vardı. O 76, ben 70 kiloydum. Şu an ben 56 kilo falanım. O da 96-97 kilo bir şey. İkimiz için de güzel gelişmeler. Önemlilik sırasında ultra önemli olan şeyler var. Mesela kimliğim. Mesela son kullanma tarihine sadece 2 ay kalmış olan pasaportum. Bu niye lazım açıkçası bilmiyorum. Babam yine de al dedi. Onları bir tane küçük gezmelik sırt çantasına koyacağız. O da bu. Gelin şu çantaya çok önemli şeyleri şimdiden unutmadan koyalım. Öncelikle bir şarj aleti. Powerbank. Şarjımız full. Şarjımız full. AirPods. AirPods'umuzu şarja takalım. Cüzdanım. Bu gece lazım olacak gerçi bana bu. Herhalde cüzdanımı yarın koymayı unutmam değil mi? <laughs> Unutmam değil mi?
Kimlik. Kimlik, pasaport, nakit para, bilgisayarım şarj aleti nerede? Yanımda bulunması hayati önem taşıyan birkaç ilaç var. Mesela Rennie. Mesela Dolorex. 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 Çünkü regle olacağım ve benim ağrılarımı tek durdurabilen ilaç bu. Bu arada eğer siz regle ağrı kesicinizi henüz keşfetmediyseniz Dolorex'i denemenizi öneririm. Güneş kremi. Bu kadar mıydı? Şimdi baktığımda ilaçlarımız gerçekten bu kadarmış. İyi, gayet sıkıntısız. Şöyle bir kutuya koyuyorum ama şimdi bu çok büyük ve içine koyacağım ilaç çok az olduğu için içine şimdi birkaç tane bakım ürünü de sığdıracağız. Mesela dünyanın en önemli aygıtı cımbız. Mesela lens suyu. Lens kutusu ve şöyle iki tane yeni lens aldık. Bu arada biraz hazırlandım bugün. Geri kalan tüm bavul hazırlama videolarımda o kadar çirkinim ki dedim ilk defa bir değişiklik olsun bugün, beni bir güzel görün. Çok stres oldum ya. Bakın. Kaldır. Aa! Oha, bunlar burada mıymış? Oha, ben aylardır bunu arıyorum. Banyodan bunları, bunu, bunları, bunu ve bunu ve bunu ve sizi alıp çıkıyoruz. Taşınabilir diş fırçamı da aldım. Bu arada bu diş fırçasını aşırı çok seviyorum ve kendi evdeki diş fırçamdan daha fazla kullanmış bulundum. Çünkü o kadar fazla seyahat ettim ki bu yıl ve bunun bir yenisini almam lazım artık. Her şekilde rahat zamanlarda giyebilecek bir eşofmana da ihtiyacım var. Direkt bununla gideyim. Bunu aslında bakayım tamam mı? Hangisi valizimde daha az yer kaplayacaksam. Kendim adına çok güzel bir haberle geldim. Gelirken babamdan bana şöyle küçük konteynerler almasını istemiştim ve tam istediğim gibi şeyler almış. Buna şampuanımı koyacağım. Bu ev için. Buna da işte bu saç yağlarımı falan koyacağım. Gelin şimdi bunların içini dolduralım. Adı kremlik olarak geçiyor. Aslında biraz küçük ama bunlardan iki tanesini falan doldurarak işime yarattırabilirim diye düşünüyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu görüyorsunuz ya. Benim böyle bir tane yağım var. Şöyle şöyle şöyle. Böyle. Bu bayağı iyi oldu ya. Ve içi pis miydi bunun? Bunu bir poşete koyayım da ben yine de dökülme ihtimaline karşı. Evet, bunun içi pismiş. İkinci bir yapacağımız şey, yine bunun içine şunu dolduracağız. Bu leave-in conditioner olarak geçiyor. Yani Allah, durulanamayan krem. Ben bunları bayağı seviyorum açıkçası.
Bana bu kadar sürede yeter umarım bu. Şimdi şampuanımızı koyma sırasında ama şampuanım birazcık az kalmış. Bu arada şampuanım niye bu kadar büyük diye sorarsanız bunu ben kuaförden saçımı sarıya boyattığımda almıştım. Ve böyle bir şampuan kullanmam gerekiyordu o dönem saçım için. O kadar yıpranmıştı ki çünkü. Ve 1,5 yıldır bu şampuanı kullanıyorum. Ve açıkçası parasını çıkardı gibi hissediyorum yani. 1,5 yıl bitmedi. Evet. Ufak bir yemek molası verdim ama şimdi tam gaz devam etmek zorundayız. Çünkü İrem çoktan beni doğum gününe çağırdı ve benim daha hala bavulumu dizmem gerekiyor. Evet, yaklaşık 2 saattir yapmamak için her işi yaptığım bavulu dizme kısmına maalesef gelmiş bulunmaktayız. Çünkü bir an önce artık burayı bitirip çıkmam lazım. Daha fazla vakit <laughs> kaybetmeden. Şimdi mesela bunu nasıl koysam daha güzel olur? Bunu böyle sarsam mı? Çünkü mesela yazın her şeyi sarmak çok iyi gelmişti. Yazın her şeyi şöyle sarıldım. Ama mesela şimdi bunları sardığımda yine de çok yer kaplıyorlar. Hani şimdi direkt yer çok kaplıyor. O yüzden bence bunları sarmayayım. Mesela hatta böyle de yapmayayım. Çünkü böyle de çok yer kaplıyor. Direkt şöyle sereyim. Şöyle şöyle sereyim. Böyle de fazla uzun. <laughs> Ne yapacağım ben bunu ya? Yani sarmışım gibi olacak ama ne yapayım yani daha ortasını bulamadım. Tamam saralım, tamam sarayım. Böyle durumlarda bana bunun ustası gerekiyor. Şu zamana kadar artık benim de ustalaşmış olmam gerekiyordu bence. Ancak her bavulumu hazırlarken hep milleti çağırdığım için yardıma ben bir türlü ustalaşamadım maalesef. Pijamalar burada. Yanıma 2 tane kısa kollu tişört aldım. Bir tane uzun kollu spor tişört, yani spor bluzu aslında oluyor. Şöyle bir boğazlı. Önce çok yer kaplayan şeylerimizden kurtulalım. Evet. Bir şey diyeyim mi? Bayağı sığacak gibi aslında. Şimdilik çok kötü gözükmüyor. Asıl büyük parçaları yerleştir. Gerçi birkaç tane hoodie koymak lazım. O hoodie'ler çok yer kaplayacak. Ah o hoodie'ler. Sizce bunu... Mesela bu süveter bayağı yer kapladı. Şunu da şöyle uzunlamasına katlasak. Tahmin ettiğim kadar yer kaplamayacağı için o kadar mutluyum ki. Yani çok daha fazla yer kaplar diye düşünmüştüm. Kesinlikle tahminimin çok çok altında şu an kapladığı yer bunların. Bu arada dediğim gibi şu an Gürcistan için hazırlanıyorum ya. Gürcistan'dan paylaşacağım videoları da görmek isterseniz tabii ki abone olmayı unutmayın ki gezime siz de eşlik etmiş olun. Yeni tarzlar deneyeceğim. Ben vloglarımı birazcık daha geliştirmek istiyorum açıkçası. Bugüne kadar bir sürü gezi videosu çektim ama çok memnun kalmadım çektiğim videoların kalitesinden. O yüzden onları çok geliştirmek istiyorum. Bana eğer bu yolda destek olmak isterseniz beni çok mutlu edersiniz.
Evet, buraya aslında biraz bluz gelir. Şu an lensim takılı olduğu için bugün eve gelince lensimi çıkarmam gerektiği ve onu lens kutusuna koymam gerektiği aklıma geldi. O yüzden lens kutusundan, yani lens kutusunu çantadan çıkardım. Yarın sabah onu koymam gerekiyor geri. O yüzden kendime öyle bir hatırlatma şeyi oluşturdum. Buraya bunu koymayalım. Hey Siri. Hey Siri. Bilgisayarımdaki değil, telefon. Hey Siri on my phone.
Buradayım.
Neden bilgisayarımın Siri'si erkek? Telefondaki Siri durmadığı için kendim durduruyorum. Benim evden çıkma vaktim geldi. Yarın sabah son kontrollerimi yapıp birkaç tane dışarıda kalan şeyimi koyup valizimi kapatacağım ve sonra gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Bu hayatıma çektiğim en kaotik olmayan, en düzenli ve tertemiz geçen valiz hazırlama videomdu. O yüzden kendime de birazcık gurur duyuyorum açıkçası. Eğer diğerleriyle arasındaki farkı görmek isterseniz sizi diğer videolarıma da bekliyorum. Açıklamaya onların da linkini koyarım. Öyle. O zaman yarın sabah görüşürüz. İyi geceler. <laughs> Günaydın. Şu an saat sabah 6.30. Hava karanlık. Bu saatte insanlar yazık kıyamam işe falan okula falan gidiyor. Harbi şu karanlıkta yani. Ben şimdi evden çıkıyorum. Buraya kadar benimle birlikte bavul hazırladığınız için çok teşekkür ederim. Sizi seyahatlerimde görürüm umarım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki bir sonraki videolarımda da yanımda olabilin. Sizi çok seviyorum ve bir sonraki videoma görüşmek üzere. Bay bay.